Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kuzey'in kanalında UEFA Şampiyonlar Ligi evde ama evde UEFA Şampiyonlar Ligi videosu çekiyoruz. Kerem kameramanımız. Ozan, ben Mustafa yani. Adını unuttum lan. Yusuf Kenan.
Hangi gerizekalı yazsam
Tamam hadi hadi başla.
Ve UEFA maçı.
Ozan'la ben. Yusuf'la Yusuf.
Ve UEFA maçı başlıyor. Galatasaray yok. Galatasaray yok. Büyük takımlar var.
Real Madrid.
Tamam. Real Madrid vs Barcelona. Topu başlatıyorsunuz. Şş, ben hem kameramanım hem de şeyim. Neydi lan onun ismi? Sunucuyum. Hakemim. Sunucuyum. Top Yusuf'tan başladı.
Onların kalesi buradan.
Evet.
Kalesi buradan.
Kalesi oradan oraya.
Bizim kale oradan oraya.
Ve UEFA maçı başlıyor. İlk yarı Yusuf. Verdi Yusuf. Yusuf, Yusuf Eftal. Yusuf Eftal verdi Yusuf Kenan. Yusuf Kenan. Yusuf Eftal.
Korner, korner.
Yusuf Eftal. Ve out.
Şu kenarda dur.
Oğuzhan kullandı. Oğuzhan elini aldı. Oğuzhan. Mustafa. Oğuzhan elini aldı. Mustafa.
Hayır. Mustafa gel.
Mustafa Oğuzhan. Oğuzhan. Ve Fual. Fual. Fual.
Sarı kart. Hakem sensin, sarı kart.
Sarı kart.
Hayır sarı.
Çık dışarı.
Sarı kart böyle.
Sarı kart.
Kırmızı kart böyle. Oğuzhan Limon.
Bekle. Oğuzhan Limon topun başında.
Çift çift. Ver.
Gol! Top başladı. Abi Mustafa! Santra verdim. Mustafa! Out! Out!
Penaltı oğlum.
Out out!
Oğlum adam bana tutunarak kaydı.
Out out.
Oğlum adam böyle tutunarak kaydı.
Sarı kart.
Out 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 out.
Out.
Out ya.
Ve out out.
Tamam tamam.
Yusuf topun başında, Yusuf Kenan verdi. Verdi Yusuf Kenan. Mustafa. Mustafa ve top dışarı.
Out.
Out.
Penaltı penaltı.
Bunlar top dışarıda.
Ama o da dedi. O da dedi, el yaptı.
Bana ne?
Tamam
Ben kullanıyorum çünkü kaleciyim. Kim kaleci?
Hayır oğlum. Oğlum penaltı mı yapacağız?
Penaltı geç.
El ele penaltısı.
Mal. Orada elini kullandı.
Altı.
Yusuf kullanıyor.
Real Madrid 1 2-0.
Real Madrid 2, Barcelona 0.
Ya Real Madrid 1.
Oğlum yüzümüzü çek, yüzümüzü. Yüzümüzü çek.
Yusuf topun gerisinde. Yusuf bize bir selam ver.
Hadi penaltı hadi.
Top orada, Oğuzhan da orada.
Kerem sen yedeksin tamam mı?
Tamam. Oğuzhan burada göt sallıyor. Ay ay ya diye. Ve Yusuf. Yusuf. Out. Oğuzhan.
İleri ver.
Oğuzhan kullanıyor. Oğuzhan kullandı. Yusuf elini aldı, Yusuf Kenan. Yusuf Kenan, o Mustafa. Yusuf Kenan elini aldı.
Hayır adam elini alınca ceza sahası yok.
Ve Oğuzhan, Yusuf ve Oğuzhan elini aldı. Kes sesini.
Birimize Eftal birimize Kenan değil.
Mustafa Mustafa.
Eftal.
Mustafa.
Mustafa aldı.
Mustafa.
Mustafa aldı. Oğuzhan'a verdi.
Oğuzhan ver.
Oğuzhan. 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 Real Madrid 2, Barcelona 1. UEFA maçındayız. Real Madrid 2, Barcelona 0 1.
Hadi lan bize UEFA kupası.
Oğlum çıksana.
UEFA.
Çık. Gol yok ki, gol yok.
Ve maç başladı.
Aa, sonunda.
Gerizekalı gel.
3-0. UEFA maçında Real Madrid 3, Barcelona 1 ve Real Madrid ve top dışarıda.
Ver ver ver.
Ya Süle. Süle. Süle.
Out. Top.
Mustafa geri.
Mustafa. Mustafa aldı. Oğuzhan. Oğuzhan ve Yusuf Kenan tuttu.
Oha.
Aldı. Faul. Faul.
5. Dakikada ilk yarı dolmuş oluyor. Aa ilk yarı doldu.
İlk yarı doldu.
Ver.
Herkes şimdi oturuyor. Herkes otursun. UEFA. Herkes otursun.
5 dakika 5 dakika içi
Barcelona'nın takımlı Yusuf. Nasıl hissediyorsun?
Bok gibi.
Dur.
Ay!
Gerçekten keselim.
Aç lan. Aç. Barcelona'nın Kenan. Nasıl hissediyorsun?
Çok kötü. Yorgunum. Çok bitkin.
Bir tane bile gol atamadınız ama bir tane attınız. O da Yusuf Eftal'ın. Ve Real Madrid'de Oğuzhan iki tane gol attı. Oğuzhan ter içinde yanıyor.
Kazanıyoruz. Mauro Icardi.
UEFA.
Oh.
<laughs>
Hadi lan
Nasıl hissediyorsun?
Çok iyi hissediyorum ve biz bunu 6-0 saplayacağız.
Hadi bakalım.
6-1, 6-1.
6-1. UEFA maçında Real Madrid'de olan Mustafa. Nasıl hissediyorsun Mustafa?
Çok güzel.
Kaç gol attın?
Kaç gol attım?
1.
Bir gol attım.
UEFA! UEFA!
İki gol attım.
UEFA!
Düzgün çek. Düzgün çek.
Tamam.
Var orada.
Bunu kim yazdı? Hangi gerizekalı yazdı? Y kapı Z diye.
Hadi hadi başlıyoruz. Yusuf Kalp Zeynep.
Ne Zeynep? Zeynep.
Hadi birden başlıyor.
Lan ben.
Arka arka ben. Sen oynamıyorsun.
Kerem gel o zaman bize gel.
O zaman ver onları.
Kerem bize gel o zaman. Kerem bize gelsin ya.
Kerem sizde. Kerem sizde.
Yok abi bana ne?
Hadi gel. Ver pas. Oy! Korner korner.
Kornel.
Son anda fark ettim lan.
Kornel. Kornel'i kim çekiyor? Oğuzhan. Oğuzhan topu verecek mi?
Osman sen bu.
Oğuzhan topu verdi ve el.
El yok, el yok.
Var.
Var, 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 var. Var da gözükmez ki.
Bekle. Dur beni göster. Arkadaşlar bak şimdi biz faul olmadık olmadığını şu telefondan izliyoruz. Şu telefondan izliyoruz.
Var var telefonu.
Evet buradan geliyoruz.
Bak şimdi.
Getirin.
Bak şimdi.
Hocam oha geç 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 çok geç çok geç.
Getir.
Bakayım.
Getir. Getir getir. La getir.
Bu değil, bu değil. Ha bu değil, bu farklı, bu değil. Ha bu mu?
En sonundakini aç.
Ha.
Kıymet yok, kıymet
Aynen bu.
Ha burada.
Tamam.
Ha burada.
Tam da çekmiş o. El.
El.
Şöyle.
Ele benim benim bana geldi ha.
El.
Benim elim.
Bak şöyle ben de.
Ele benim elim benim elim.
Hayır Yusuf Kenan'ınkine de değmiş. Alperen, Alp.
Evet.
Penaltı.
Yusuf, kendini nasıl düşünüyorsun?
Kötü.
Al.
Çok kötü.
Hadi al.
Tanrım kötü kullarını. Sen affet, sen ben affet.
Penaltı arkadaşlar. İki tane faul kullandı, ben kullanıyorum.
Kim çekiyor penaltıyı?
Tamam.
Kaç tane?
Hadi siz.
Kaç tane?
UEFA.
Hayır.
Ne?
İki tane.
Hayır bir tane.
Tamam bir tane, bir tane tamam.
Ananı.
Oğlum ne buradan? Ortalamadık.
Bekle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Oğuzhan.
Tam burada.
10. 10 olur.
10, 11. Tamam.
Lan daha demin hani yediydi?
Oğlum 7 böyle. 7 böyle.
Ya çıkalım, ben sayacağım ya.
Bak 1, 2, 3,
Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
4, 5.
Tam 7 işte.
8.
Tam 7 bura.
10. Hadi. Yusuf yersin.
10, 9, 8, 7, kalk kalk 5.
Aa!
Bu nasıl bir gol?
Yes. 4, 1. Bir dakika, korner mi? Bir dakika, korner mi?
Korner hadi, korner hadi, korner.
Ha, korner mi? Tamam tamam.
Tam korner ver korner.
Al.
Korner.
İyi çek Alperen, korneri çek.
Ver. Ya oğlum çık.
Bak Alperen korneri çek.
Oğuzhan çekiyor. Oğuzhan verdi Mustafa'ya. Mustafa güzel bir şut çekti ama gol olmadı.
Ya değmedi. Değmedi.
Değmedi, değmedi.
Değmedi. Bak değmedi.
Değmedi.
Var var, çekti.
Bak.
Ay değmedi, değmedi, değmedi.
Hadi bak değmedi.
Ay gerçekten değmedi.
Oğlum ben gördüm.
Gerçekten değmedi. Ay gerçekten değmedi bak.
Bekle, çıkıl. Getir Mustafa, Mustafa.
Herhalde çekmedim. Herhalde çekmemiş.
Şöyle.
Çocuğun ayağı. Kim ver bana?
Ver lan şunu. Alperen'in sevgilisi.
Geç geç buraları geç.
Geç geç oraları.
A, P, R, M, F.
Değmiş.
Hadi evet değdi.
Değmiş.
Değmiş.
Değmiş, değmiş.
Şöyle yap arkadaşlar değmiş.
Korner.
Kalp onun ismi de Zeynep Akgel.
-6 yapsın.
Ben çok iyi kaleciyim.
Çek.
Evet. Oğuzhan mı çekiyor?
Ben çekip aldın mı lan?
Çıkın. Ya çıkın.
Yusuf Kenan. Bir dahakine
Sakın
Ben vurmadım, bu vurdu.
bana vurursan. Bana bir daha vurursan kırmızı kart yersin.
Ver pas. Ver pas, ver pas, ver pas.
Ve Mustafa.
Yusuf Kenan sert alıyor ha.
Gol!
Ve gol! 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 What the gol?
Gol! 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 Gol mü? Bakın gol mü?
Arkada ne oluyor?
Gol! Götünün boklarını yediklerim.
Bakın mı? Evet sen ver, ver sen.
Bu nasıl bir şut Allah seni amına koyayım. Git lan. Lan yürü.
Çık lan.
UEFA maçında.
UEFA değil UEFA.
UEFA maçında.
UEFA.
Bekle, UEFA maçında. Yusuf Oğuzhan. Oğuzhan ve gerilerden gelen Yusuf Kenan.
Aa, aa, aa. Ayağım gitti. Ayağım gitti oğlum.
Fala bir bakalım. Fala bir bakalım. Alperen getir.
Aman. Güzel.
Bak.
Çıktı. Çıkmadı.
Bir dakika oğlum, vara bakılıyor.
Bunları geç.
Şöyle. Şöyle yap.
Elini al. Duvara bakılıyor.
Anladım.
Sen de verin çocuk.
Dur dur.
Manyaklar. Kerizler, boklar, çişler.
Ya dur. Bir daha yap bir.
Gol yok oğlum ya. Aman faul yok.
Ah ah abi.
Faul yok, evet. Evet, faul yok.
Ede şurada faul yapmış.
Sarı kart. Sarı kart.
Ne sarı kartı orospu çocuğu.
Sarı kart.
Ne?
Turkish
Sarı kart.
Ede şurada faul yapmışlar yapmıştı.
Hayır, faul yok, faul yok.
Peki.
Allah aşağı.
Gel.
Hadi ver.
Gel.
Hadi arkadaşlar.
Ver ver.
Puan yok. Dur. Tekrardan başlayın. Tekrardan
UEFA maçında
Tekrardan başla.
Tekrardan başlıyoruz.
güzel bir maçtı. Real Madrid 5 ve gerilerden gelen Yusuf
Gol!
Daha başlamadık ki.
Kenan. Bekle.
Ben santa.
Dur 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 dur.
Bir bir bir.
Dur. Gerilerden gelen Yusuf Kenan güzel bir gol çekti. Onun adı Yusuf Kenan Liman'dı.
Bir
Yusuf Kenan
bir bir.
takımını 3-3-3 yaptı.
Aa!
Nasıl hissediyorsun?
O bayağı dokundu ya bu. Al. Evet.
3-6.
Out hadi out.
3-6 idi ve Oğuzhan verdik.
O zaman.
Oğuzhan Mustafa'ya verdi. Ve Yusuf! Yusuf! Yok böyle bir gol. Ben buraları yakıyorum diyor.
Yes. Kaç kaç.
Ve
Kaç. Aa!
6-4. 6-4.
Out ver ver out. Ver kullanayım hadi. Yusuf. Ede oha out out. Ede. Bana bana. Aa, faul faul faul. Kendisi kaydı. Kendisi kaydı. Kendisi kaydı. Vallahi kendisi kaydı.
Oğuzhan göster hele bize.
Kendisi kaydı Ede ya. Kendisi kaydı.
Kafanı çek, kafanı çek.
Oğlum biraz ilerle, biraz ilerle.
Oğuzhan kafanı çek.
Ya ne yapıyorsun ya? Biraz daha ileri.
İleri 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 ileri.
Onu.
Ha, out, out oldum da ver.
Bakayım ben.
Tamam burada sal.
Tamam burada, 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 burada.
Ne çekmeyeceğim? Burayı bırak.
Aa bak bu düştü yere bak.
Ya burada geri zekalı.
Hayır orada ben düştüm bile bile.
Ha.
Tamam dur bırak bırak. Olsan.
Aa evet çelme takmış.
Faul, faul, faul var.
Çelme takmış.
Bak şöyle bak, şöyle gitti çocuk ya.
Çelme takmış bak.
Bak şöyle gitti bak. Şöyle gitti bak.
Bak. Çelme takmış.
Evet.
Çelme taktı.
Faul var, faul var.
Ya ne var ya? Ne var?
Yusuf.
Çelme takmışsın şöyle.
Oha oha.
Al, bana bak, bana bak, bana bak, bana bak.
Şöyle yaptı çocuk.
Bana bak, kırmızı kart.
Hadi var.
O sağa gitsin.
Çık dışarı.
Mustafa ben çekiyorum.
Çık dışarı.
Başka oyuncu yok hocam.
Çık dışarı.
Başka oyuncu yok.
Alperen var.
Ben çekiyorum Mustafa.
Çık dışarı. Çık dışarı.
Senin gibi kale.
Kes lan sesini.
Geç kale, geç kale.
Ne yapıyorsun? Ay çekiyorum.
Kim? Geç ya.
Aa oğlum çok yavaşlamış. Aa.
Vuruyor ama geç.
Evet hadi ya.
Al şunu. Çıkın. Dokunursanız var.
Gel ha gel gel.
Tamam.
Evet bak ben çekiyorum ha.
Ben buraya ne güzel çıktım.
1, 2, 3, ya dur.
Aa, bak şuradan çok belli.
Evet,
Olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Arkadaşlar, umarım eğlenceli bir video çıkarmışsınızdır. Bize abone ve like atmayı unutmayın. Çok teşekkürler. İyi akşamlar.